Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta şut şansı ağları buluyor.
Muazzam bir başlangıç. Rakibi şok etti. Kontrolü almak diye buna denir işte. Bu iş böyle yapılır.
Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Güzel yakaladı. Can sıkıcı bir durum. Musiala ve müdahale geldi. Hakimi topu uzaklaştırıyor. İlerliyor. Ödegaard etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Değerli bir fırsat. Salah! Kaleciden mükemmel bir performans. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Bakalım bunu nasıl affettirecek? Gvardiol. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Topu uzaklaştırmak için orada. Cristiano Ronaldo. Çeyrek saati geride bıraktık. Ödegaard ezili rakibiyle karşı karşıya. Mbappe. Bir taç fırsatı.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Zico
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
ve şut geldi. Top ağlarda. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak. Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Geçmeyi başardı. Kaleye! Alexander Arnold uzaklaştırıyor. Sneijder kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok...
Zico! Yerden sert bir vuruş. Koşan arkadaşına doğru. Son vuruş. Çok güzel bir gol.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
The goal scorer after twenty-six minutes is number seven,
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi.
Kylian Mbappe.
Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Güzel oynadı. Enfes bir hareket. Ağır baskı meyvelerini verdi. Roberto Carlos. Kusursuz bir gol. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Fark iki oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Fernando Torres. Mbappe. Mbappe! Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Canının çok acıdığı yüzünden belli oluyor. Umarız ciddi bir şey değildir.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Tatsız durumu biraz olsun düzeltme fırsatı. Robert, Roberto Carlos ve top kont vuruyor. Kafaya koymuş, izini bırakacak.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve pasa müdahale geldi. Cristiano Ronaldo vites yükseltiyor. Ve şut! Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Fark üç oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Gvardiol topu kazanmak için iyi mücadele etti. Uzaklaştırmayı başardı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Van Nistelrooy. Evet, net bir şekilde faul. Ve sarı kart alıyor.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Musiala, Mbappe, Mbappe! İnanılmaz performans. Şahane bir şut, şahane bir kurtarış.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Kullanacakları ikinci korner bu. Kafaya çıktı. Ve top dışarıda.
There will be three minutes added time.
Sneijder bana mısın demiyor. Şimdi kontratak zamanı. Çok güzel. Hemen müdahale etti. Cristiano Ronaldo. İleriye oynuyor. İsabetsiz bir pas. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İkinci yarı başladı.
Teknik adamın gereken her şeyi söylediğinden eminim. Şimdi sıra oyuncuların gerekeni yapmasında. Ateşli bir performans lazım.
Pas yerini bulamadı. Fernando Torres geçmeyi başardı. Fernando Torres muhteşem kurtardı.
Inter kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Çok önemli bir müdahale. Inter oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçek büyük şans. Ah, boşa gitti. Arda Güler ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Cristiano Ronaldo çok güzel. İşte şu! Ve golü önlemeyi başarıyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
İşini güvenceye almak istiyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Ve pasa müdahale. Kaleyi görüp şansını deniyor. Büyük farklı dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Ve müdahale geliyor. Yakalayabilir. Güzel bir pozisyonda tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
The attendance for this match was eighty thousand one hundred thirteen.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için can...
Başarabilir mi? Ve top ortada. Bu sefer olmadı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şut deneyecek. Ve kaleciden müdahale geliyor.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Kurtulmayı başardı. Güzel vurdu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Yakınında rakip yok. Güzel sıçradı. Ve kaleci zoru başarıyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Substitution for Inter, number twenty, Cristiano Ronaldo.
Boy avantajının farkındalar.
Number thirteen, Fernando Torres.
Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Number seventeen, Zico.
Rodri topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Number twenty-three, number fourteen, Odegaard.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Ani bir kontratak şansı.
Coming on the field, number nineteen, Erling Haaland. Number six, Robert Lewandowski.
Güzel bindirdi.
Number seven, Maradona.
Maradona! Ve top ağlarda. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Bitirebilecek mi? Kaleci kalesinde devleşiyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Haaland. Büyük şans. Top boşa çıkıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Beckenbauer topu uzaklaştırmayı deniyor. İlerleyecek bir yol buldu. Çok yükseklerden bir kafa. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
İyi vurdu. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Şuta çeviriyor. Bakın sert bir vuruş.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Vinicius Junior yakalayabilecek mi? Müthiş bir fırsat. Fabian Ruiz. Haaland.
Müthiş bir ayak hakimiyeti. Haaland! Kaleci! Müthiş bir müdahale.
There will be three minutes added time.
Pas isabetsiz. Neymar. Haaland ilerlemeyi başardı. Müthiş fırsat. Top tekrar denedi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Birbirinden farklı iki takımın hikayesini izledik. Biri durdurulamazken diğeri sahada farkındalıktan bile uzak bir oyun sergiledi. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Yenilseler de bu maçtan bir ders almaları gerekiyor.
Hello everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Bence teknik direktör bu maç